Hindistan'ın güney sahillerindeyiz. Karşımıza yaklaşık 45 kilometre uzunluğunda ilginç bir oluşum çıkıyor. Kumdan ve kayadan oluşmuş bir yapı. Hindistan'ın güney ucundan Sri Lanka'nın kuzey ucuna kadar uzanmakta ve Mannar Körfezi'ni ikiye bölmekte. Bu ilginç oluşum deniz seviyesini bazı yerlerde 2 metreye kadar düşürdüğü için yüzyıllardır gemi ticaretine sekte vurmakta ve büyük gemilerin mecburen Sri Lanka'nın etrafını dolaşarak limanlara yanaşmasına ve yolculuğu yaklaşık 400 kilometre uzatmalarına sebep oluyor. Tabi haliyle bu durum Hindistan hükümetinin dikkatini çekmiş ve 2005 senesinde bölgenin kalıntılardan temizlenip gemi trafiği için derinliğinin arttırılması kararı alınmış. Lakin Hindistan'ı biliyorsunuz, halkın büyük bir kısmı ruhani adetlerine ve hikayelerine son derece bağlı. Ve milyonlarca insan için bu oluşum alelade bir yapı değil. Son derece kutsal sayılan ve gizemlerle dolu bir yer. Ya bu Hindistanlılara göre de uçan kaçan her şey kutsal diyeceksiniz değil mi? Tam olarak o zamanlarki hükümet de böyle söyledi. Lakin daha sonra yaşananlar nihayetinde bu milyon dolarlık devasa projenin tamamen iptal edilmesine neden olacak bazı gerçekleri açığa çıkardı. Hinduizm yüzlerce tanrıyı ve çok çok ilginç destanları kapsayan oldukça zengin bir kültürel inanç sistemi. Özellikle kültürel inanç dedim çünkü Hinduizm dininde ve anlatılan hikayelerinde bu tanrılar öyle çok da erişilmez varlıklar değiller. Kadim zamanlarda bu dünyada yaşamış, savaşmış ve çoğalmış canlılardır. Tabi her birinin ilahi katlarda makamları var ama hikayeler genelde gezegenimizde yoğunlaşmış durumda. Ve bu ilginç hikayelerden birisi de tam olarak konumuzla alakalı. Milyonlarca Hindu'ya göre Hindistan ve Sri Lanka arasında uzanan gizemli yapımız doğal bir oluşum değil. Bizzat Tanrı Vishnu'nun bir enkarnasyonu olan efsanevi karakter Rama'nın inşa ettirdiği bir proje. Rama'nın köprüyü yapmasının en büyük amacı ise ordusu ile birlikte sevgili karısı Sita'yı şeytani kral Ravana'dan kurtarmak. Hint kültüründe ise bu yapı binlerce senedir Rama Setu olarak anılmakta. Yani Rama'nın köprüsü. Şimdi olay iyice Hint dizilerine kaymaya başladı diye düşünmeyin. Olayın derinliklerine indikçe fikriniz değişecek. Tarihi kayıtlara göre Rama Setu 1480 senesine kadar bütünüyle suyun üzerinde olan bir yapıydı ve insanların yürüyerek Hindistan'dan Sri Lanka'ya ulaşmasına imkan tanıyordu. Sri Lanka hikayelerini incelediğimizde ise karşımıza semavi dinlerde önemli yer tutan bir figür çıkıyor. Adem. Müslüman ve Hristiyan bölge halkının inancına göre dev bir insan olan Adem, cennetten kovulduğunda günümüz Sri Lanka'sına gönderilmiş. Ve ilk kez Adem Tepesi denen bu ilginç yere gelmiş. Daha sonra Havva'yı bulmak için Asya'ya ulaşmasını sağlayacak büyük bir köprü inşa etmiş. İşte bu sebepten günümüzdeki Sri Lanka Müslümanları Rama Setu Köprüsü'ne Adem Köprüsü demektedirler. Lakin Sri Lanka'nın da İslam öncesi inancını araştırdığımızda hem Adem Tepesi'nin hem de Adem Köprüsü'nün aslında onlar için de oldukça kutsal yerler olduğunu anlıyoruz. Hatta günümüzde pek çok Hindu, Budist, Müslüman ve Hristiyan Adem Tepesi'ndeki tapınaklarda ibadetlerini yaparlar, ayinler düzenlerler.
Tabii hal böyle olunca kanalın inşasına karşı her iki ulustan da inançlı kişiler ve politikacılar projenin iptali için seslerini yükseltmeye başlarlar. Tepki karşısında artık bir adım atmak zorunda kalan hükümet ise konunun araştırılması için uzmanları görevlendirir ve işler ilginçleşmeye başlar. Ramayana destanı Hinduizm'deki en önemli destanlardan birisidir. Yazımının 1000 yıl sürdüğü söylenen ve 24.000 dörtlükten oluşan bu gizemli eser dünya edebiyatındaki en kapsamlı antik destanlardan birisi. Bu dörtlüklerin bir bölümü bize kadim Kosala Krallığı'nın efsanevi prensi olan Rama'nın hayatını anlatır. Bu krallığı hiç duymamıştım diyorsanız yalnız değilsiniz. Çünkü destana göre bu krallık günümüzden tam olarak 2 milyon 165 bin yıl önce var olmuş bir yer. Antik Hint metinlerinde o dönem Treta Yuga olarak isimlendirilir. Yani üçlülerin çağı. Buradaki üçlü sembolizmi kimilerine göre ahlaki erdemler, kimilerine göre üç tanrının çağı olarak değişmekte. Günümüzde ise insanlık M.Ö. 3102 senesinde başlamış ve milattan sonra 428.900 senesinde sona erecek olan Kali Yuga çağındadır. Bu çağın özelliği ise her türlü günahın arttığı, erdem ve etiğin yok olduğu bir karanlık çağ olmasıdır. Bir kez daha antik metinler içimizi karartmaya devam ediyor. Konumuza geri dönelim. Destanda Rama ve eşi ormanda yürürken İblis Kral Ravana, Rama'nın eşi olan Sita'yı kaçırır ve onu Sri Lanka'ya götürür. Bunun üzerine Prens Rama tebaasından büyük bir ordu toplar. Lakin burada ilginç bir nokta var. Destanda Rama'nın ordusunun Vanara isimli bir yaratık ırkından oluştuğu söylenir. Bu ırk maymunumsu bir ırktır ve tanrıların hükmü altındadır. Bu noktayı unutmayın, birazdan değineceğim. Rama ve ordusu Hindistan kıyılarına geldiklerinde körfezin azgın sularının ordunun Sri Lanka'ya geçişi için tehlikeli olduğunu görürler. Buna bir çözüm olarak Rama, maymun ırkın baş mühendisi olan Nava'ya bir köprü yapmasını emreder. Maymun ırk 5 gün içinde kocaman bir köprü yapmıştır ve Rama'nın ordusu sonunda Sri Lanka'ya doğru harekete başlar. Ramayana destanında olay şu şekilde anlatılır. Geniş, titizce inşa edilmiş, görkemli ve sıkıca birbirine tutulmuş bu devasa köprü, okyanusu güzel bir şekilde ikiye bölüyordur. Aşin dalgaların yüksek sesi harika maymunların coşkulu bağırışlarıyla baskılanıyordu. Destanın devamında ise Rama iblis kralı öldürür ve karısını kurtarır. Şimdi işin en derin noktasındayız ve buradan adım adım analizler ile günümüze ulaşacağız. Destanda geçen maymun halk Vanara'yı aklınızda tutun demiştim. Hinduların kültürü renklidir, iyidir, hoştur ama kültürü ve inancı sorgulamazlar. Okur geçerler. Pek çok ülkede olduğu gibi. Vanara kelimesi tam olarak maymun anlamına gelmez. Aslında tam olarak karşılığı orman gezginleri demektir ve giysi giyen, toplu halde düzenli yaşayan bir grubu temsil eder.
Bu ırk bizzat yüce ilah Brahma tarafından Rama'ya yardım için yaratılmıştır ve çalışkanlıkları, bağlılıkları ve güzel hizmetleriyle bilinirler. Dikkat ederseniz Rama bu ırkın baş mühendisine köprü yapmasını emrediyor. Yani ağaçlarda sallanan basit maymunlardan bahsetmiyoruz. Hatta bu grubun içinden biri üstün hizmetleriyle tanrıların takdirini kazanmış bir maymunumsu olan Hanuma'dır. İsmi kulağa bir yerden tanıdık geliyor değil mi? Bazı etimolojistler Hanuma kelimesinin yıllar içerisinde evrilerek antik Yunanca'ya humanus olarak geçtiğini ve oradan da günümüzde insan için kullanılan human kelimesine dönüştüğünü düşünmekteler. Yani bazı uzmanlara göre destanda geçen Vanara maymun halkı aslında bizzat biz insanların çok çok uzun zaman önce ilk yaratıldığımız halimiz olan tanrılar için çalışan melez bir maymunsal ırk. Ve tıpkı Sümer mitolojilerinde olduğu gibi bu ırk ile Sümer tanrılarının yarattığı insan ırkının benzerlikleri oldukça fazla. Ya sonuçta bunlar destandır, çok da abartmayalım diyenler için hikaye devam ediyor. Ramayana destanında Rama Setu Köprüsü'nün nasıl yapıldığı detaylıca yazılmıştır. İri vücutlu maymunlar kudretli güçleriyle fil büyüklüğünde kayaları dağlardan mekanik icatları ile taşıyorlardı. Diğerleri ise yüzlerce metre uzunluğunda hatlar oluşturup kayaların düz bir şekilde yerleşmesini sağladı. Bazı maymunlar köprünün eğimini ölçmek için çubuklar tutuyorlardı. Kalanlar ise malzemeleri hazırlıyordu. Kamışlar ve kalaslar yüzlerce maymun tarafından dağlar gibi üst üste yığılmıştı. Metnin devamında bir mısra oldukça ilginçtir. Fil büyüklüğünde kayaları dağlardan mekanik icatları ile taşıyorlardı. Bu tarz bir anlatım beyhude yere değil. Bize yüz binlerce yıl önce yaşanmış bir olayı anlatan destanda bazı şok edici teknolojiler mevcut. Mesela İblis Kral Ravana, Rama'nın eşini kaçırırken tanrılardan çaldığı Pushpaka Vimana olarak adlandırılan bir uçan araç kullanır. Aynı araç ile Rama eşini kurtardıktan sonra yurduna uçarak döner. Vimana olarak adlandırılan bu uçan araçların tanımı ve tasarımı o günün algısı ölçeğinde şu şekilde anlatılmıştır. Parlak bir bulutu andıran bu araç göklerin en üst katında süzülürdü. Basit bir anlatım değil mi? Peki o zaman yine kadim bir Hindu metninde geçen Vimanaların detaylı tanımını inceleyelim. Vimana'nın gövdesi güçlü ve dayanıklı şekilde yapılmalı. Tıpkı uçan büyük bir kuş gibi. İçine ise civa motoru yerleştirilip altına demir ısıtma aparatı konulmalıdır. Civanın içinde uyuyan güç kasırga hareketini yaratacak olandır. Bu aleti kullanan bir kişi göklerde çok uzun mesafeler gidebilir. Vimanalar öyle araçlardır ki hem dikey hem yatay hareket yapabilir ve göklerde gezinebilirler. Makinenin yardımı ile insanlar göklerde hareket edebilirken tanrılar ise cennetten dünyaya gelebilirdi. Tüm bunlar yakında gelecek bir video konusu olduğu için biz esas konumuza geri dönelim. Rama Setu'nun detaylıca nasıl yapıldığını anlatmıştım. Şimdi gelin yavaş yavaş günümüz bulgularına bakalım ve Hindistan'ın en büyük projelerinden birinin neden iptal edildiğini görelim.
Hindistan hükümeti Körfez'deki inşa planını ilk ilan ettiğinde tabii ki inançlı kesimden bir tepki alacağını biliyordu. Lakin olayların bu denli büyüyüp insanlık tarihini ilgilendiren bir meseleye dönüşeceğini tahmin bile edemezlerdi. Projenin 2005'teki ilanından sonra gelen tepkiler üzerine 2007 senesinde Hindistan Yüksek Mahkemesi konunun incelenmesi için bir karar alır. Her ne kadar hükümet biz araştırdık yapı tamamen doğal dese de artık olay uluslararası bir hal almıştır. Öncelikle hükümetin görevlendirdiği ve Hindistan Jeoloji Araştırma Biriminin başkanı jeolog Dr. Badri Yanara bölgede incelemelere başlar. Badri Yanara kendisiyle yapılan röportajda keşfini şu şekilde anlatır. Bölgeye ilk gittiğimde bir jeolog olarak buranın doğal bir oluşum olduğuna dair en ufak bir şüphem bile yoktu. Ve yapacağımız araştırma ile resmi olarak karşı fikirli kişileri hızlıca susturacağımızı sanıyordum. Lakin sondaj kazılarımız sonucu bulduğumuz şey hepimizi şoke etti. Sondaj sonucu Rama Setu'nun en derin noktasında devasa kaya blokları ile oluşturulmuş nizami bir temel yapısı keşfettik. Hemen üstünde bir kum katmanının olduğunu ve onun üzerinde temeldekinden daha küçük ama yine de büyük kayaların oturduğunu ve o katmanların üzerinde ise kum, mercan ve küçük taşların sıkıştırılarak oluşturulduğu bir katman daha keşfettik. Yapıda doğal olabilecek tek şey en üstte birikmiş olan deniz kumuydu. Bu keşfin üzerine jeoloji ekibi daha detaylı araştırmalar yapılması için bir dalgıç grubunu keşfe gönderir ve olaylar daha da ilginç bir hal alır. Dalgıç ekibi temel kayalarının nizami kesitlere sahip olduklarını ve bölgenin derinliklerinden gelen karasal kayalar olduklarını tespit eder. Üstelik bu düzenli yapı ve aynı malzeme kullanımı Hindistan'dan Sri Lanka'ya kadar uzanan tüm köprü bölgesinde aynıdır. Doktor Badri Naraya hükümete verdiği resmi raporunda Rama Setu'nun doğal bir oluşum olmasının imkansız olduğunu ve bizzat birileri tarafından düzenli şekilde oluşturulmuş olduğunu söyler. Sadece bu da değil. 2017 senesinde Amerikan Science Channel ve özel bazı vakıflar bölgede kendi araştırmalarını yaparak aynı sonuca varırlar ve bununla ilgili bir belgesel yapılır. Sonuç olarak Rama Setu Körfez projesi günümüzde durdurulmuş bir şekilde beklemekte. Fakat 13 Ocak 2023'te Hint Tamil Nadu hükümeti projenin tekrar ele alınması için çağrıda bulunur. Ve şu an Çin de o bölgede bu rotayı sıklıkla kullandığı için projenin ilerlemesi için baskı yapmakta. Beni tüm bunlardan daha çok şaşırtan şey ise bize yüz binlerce yıl önceki olayları anlatan çok detaylı bir destan var. Bu destanda uzaylı tanrılardan tutun insanın yaratılışına, uçan gök cisimlerinden tanrıların kendi arasında yaptıkları atom savaşlarına kadar yüzlerce sıra dışı bilgi yer almakta. Fakat insanlar binlerce yıldır bu destanları günümüz Hint dizileriyle aynı kefeye koyarak arka plana atıyorlar. Bakın en basiti bugün ele aldığımız Rama Setu hikayesi bilimsel olarak doğruluğu kanıtlanmış bir olay. Hakeza Mohenjo-Daro'da destanlarda geçen atom bombasının atıldığına dair kanıtlar bulundu. O zaman bu destanda geçen diğer şeylerin gerçek olup olmadığını modern anlayışımız ile sorgulamamız gerekmez mi? Ne yazık ki bunu yapan kişi sayısı çok az. En azından ben de elimden geldiğince edindiğim bu bilgileri sizinle paylaşarak bu araştıran kişi sayısını sizleri de dahil ederek arttırmak istiyorum.
Kim bilir, belki bir gün izleyicilerimden birisi bu bağlantıları çok daha iyi kurarak geçmişimizi aydınlatmakta önemli bir rol oynar. Tüm büyük yolculukların tek bir adımla başlayacağını unutmamak lazım. Her zaman dediğim gibi bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.